Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bugün ne gibi videolar, çok sürprizlerim var size. Ama yani arada sırada olacak. O zaman yatakta başımdan bellidir. Zaten yastığı da görmüşsünüzdür, örtüyü de. Şimdi girmiyorum. Babam genellikle yanımda.
Bugün bir gün beraber geçireceğiz seninle, değil mi?
Evet, bir gün evet.
Neler yapacağız neler. Sitenin
Bakın annem yok.
içindeki şeyde basket oynayacağız.
Evet, sitede basket oynayacağız. Tabii maskelerimizi takacağız.
Tabii. Neler neler.
Evet, çok güzel olacak.
Hadi bakalım.
Annem yok.
Hadi bakalım.
O zaman başlayalım. Kaldığımız yerden arkadaşlar devam ediyoruz. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi PlayStation başına geçiyoruz arkadaşlar o zaman.
Xbox ama.
Yani işte Xbox başına gidiyoruz. Aynı şey. Arkadaşlar patiklerimi beğendiniz mi?
<laughs> Şimdi oyun odamıza gidiyoruz.
Evet, oyun odamıza gidiyoruz. Hemen sağda arkadaşlar. Bakın.
Burası oyun odamız.
Evet, burası bizim oyun odamız. Burada da benim baterim var arkadaşlar.
Evet. Şimdi gel bakalım.
Kabloya bastım. Neyse. Tamam, şimdi ben beyaz aldım arkadaşlar.
Ama kolu aç. Kolu aç kolu.
Açtım.
Ben ayarlamamı ister misin?
Dur.
Daha açılmadı kol ama.
Açılmadı mı?
Tamam bas.
Nereye?
A. A.
A mı?
Hı hı.
Bak.
Arkadaşlar BMW 2015 14 Coupe.
14 bu kupe. En serisi.
Evet.
Vay.
Allah hareket etti. Bismillah dedi.
Biraz ses duyalım.
Allah. Yes.
Oy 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 oy. Girdin tarlaya, bağ, bahçeye. Ne yapıyorsun lahanaları ezdin?
<laughs> Ezerim ben lahanayı. Ne? Allah!
Bir şey yapar mısın? Bir sıfır çizer misin şöyle yerde?
Tamam, çizeyim.
Bir sıfır çizer misin?
Tamam, çizeceğim.
Bir sıfır çizer misin? Aman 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 aman. Ne oldu böyle burada ya? Of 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 of. Yapıştır.
Daha düz bir yerde yapacağım arkadaşlar. Ormanlık yere geçeceğim. Yola gireceğim, normal gerçek yola. Ormansız yola gireceğim.
Daha sonra biraz da ben oynayabilir miyim?
Tamam.
Çok canım çekti.
Ben çekerim, sen oynarsın.
Tamam olur.
Bir dakika. Şu an ne yaptığımı bilmiyorum arkadaşlar.
Şimdi sıfır mı çizeceksin? Ne yapacaksın? Drift mi yapacaksın? Ne yapacaksın?
Allah! Allah'a girdik.
Girdin gene tarlaya.
Allah!
Oo, çok fena çarptım arkadaşlar. Adam ölecekti az kaldı.
Vallahi billahi ya. Gerçek olsa.
İyi ki de gerçek değilmiş ama, değil mi?
Evet.
Lan dur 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 dur. Bir dakika.
Nereye gidiyorsun şimdi?
Ne bileyim. <laughs> Öyle geziniyor.
Ben de oynayabilir miyim?
Tamam.
Biraz da ben oynayayım bakayım nasıl olacak. Evet, şu an Ayaz Efe'de.
Ben çekiyorum. Çık oradan.
Ön tarafı göster arkadaşlar. Ne oluyor bu?
Oo! <laughs> Çarpıştılar. Çarpıştılar. Birazcık sesini kısa niye olacak?
Bağırma ya. Yukarı kaldır biraz yukarı. Sesini kıs. Hoppa.
Babam girdi gene bir yerlere.
Araba zapt edilmiyor ki. Tam bir canavar. Aa, orada da bir tane BMW var.
Anam.
Şu E36 mı? Dur bakayım. E36 galiba bu. Bakayım. Ha yok. Ford'muş bu. BMW zannettim bunu. Ne alakası? Ama E36'ya benziyor karşıda.
Evet. Arkadaşlar.
Nasıl hız?
Çok güzel. İyi ki bunu seçmişim ha. Lan. Amcamdan ödünç aldı. Yani öyle normal çaldık değil, hırsız gibi çaldık değil.
Hayır.
Oo.
Bence sen oyna bunu. Bana göre değil.
Tarladan ama çıkalım be arkadaşlar.